Yürüyoruz arkadaşlar, yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz, biz de sen.
Kahramanmaraş merkez depremlerde en çok yıkıma uğrayan Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken kentteki bazı okul binaları da zarar görmüştür. Asrın felaketinde Hatay'da 1604 eğitim kurumundan 210 tanesi deprem anında yıkılmış, 180 tanesi orta hasar almıştı. Orta hasar alan yapılardan 141 tanesine güçlendirme kararı alınmıştı. Depremin vurduğu Hatay'da bu yıl 106 yeni okul hizmete açılırken 15 ilçede 117 eğitim binasının inşaat çalışmaları devam ediyor. Depremin yaralarının hızla sarıldığı kentte toplam 1605 okulda ortalama 400 bin öğrenciyle 21.917 öğretmen için ders zili çaldı. Vali Mustafa Masatlı depremler sonrası kentte yürütülen eğitim yatırımları hakkında bilgi verdi.
Geçen yıla oranla daha da güçlü ve donanımlı başlıyor olmanın mutluluğu, heyecanı ve sevincini hep birlikte yaşıyoruz. 6 Şubat ve devamındaki depremlerden sonra tabii ki eğitim kurumlarımızın neredeyse üçte biri kullanılamaz hale gelmişti. Kadim şehir Hatay'ımız yeni eğitim öğretim yılımıza geçtiğimiz yıla oranla okul sayımız, fiziki ve teknik yeterliliğimiz ve eğitim kadromuz bakımından daha güçlü ve donanımlı bir şekilde başlamıştır. Güçlü devletimiz eliyle ve hayırseverlerimizin de tabii ki desteğiyle 106 yeni okulumuzu eğitim hizmeti vermek üzere çocuklarımızın hizmetine açtık. Bununla birlikte şu anda 15 ilçemizde 117 yeni eğitim binamızın inşaatları da devam etmektedir. 6 Şubat ve devamındaki depremlerden sonra toplamda 517 okulumuzun da bakım ve onarım çalışmalarını tamamladık. 5 Şubat 2023 tarihinde bizlerin derslik sayısı 14.700 idi. Yaptığımız çalışmalar ve inşaatlarımız ile bu sayı inşallah, yani derslik sayımız 16.700'e çıkmış olacaktır. Kız ve erkek öğrencilerimizin konaklaması için toplamda 7031 kişi kapasiteli 36 pansiyonumuzu da eğitim öğretime hazır hale getirdik. Yeni atama olan öğretmenlerimizin barınma ihtiyaçlarını da karşılamış olduk. Şu anda konteynerlarımızda 4576 öğretmenimizle misafir ediyoruz.
Okula başladığı için heyecanlı olan Elçin Genç, "Okulu çok seviyorum, büyüyünce doktor olmak istiyorum" şeklinde konuştu.
Ben Güzel ama okulu çok seviyorum.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Okula geldiği için mutlu olduğunu belirten Kaan Mana ise yeni arkadaşlarımla tanıştığım için mutluyum. Büyüyünce Fenerbahçe'de oynayan bir futbolcu olmak istiyorum ifadelerini kullandı.
Okula geldiğim için çok mutluyum. Ondan dolayı da çok mutluyum.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Futbolcu. Fenerbahçe'den bir futbolcu olmak istiyorum. Ama kaleci değil, oyuncu.